İşte bir tane obje örneğin hani işte oradaki bombacı mülayim.
Tamam.
İşte bu aslında yani şu an bizi izleyenler için bildiğiniz hani belki çoğu insan görmedi. Bir farkındalık oluşuyor.
Evet. Aha.
Onun için aslında görmüş olduğumuz her şeyi kaydediyor. Yani insanın evrendeki yeri, işte insanın bedeni bir kayıt cihazıdır zaten.
Yani bu fark etmeden bizim içimize giren şeyler subliminal mesajlar.
Mesajlar tabii. Ve aslında biz her şeyi alıyoruz. Şu anda buradayız. Sadece etrafımızda var olan ama dikkatimizden kaçan o kadar çok şey var ki.
Evet.
Fakat işte bunlar bizim alt benliğin dikkatinden kaçmıyor.
Evet.
Şimdi aslında hani sinema nasıl terapi ediyor, tedavi ediyor dediğimiz zaman neyi tedavi etmiş olduğu çok önemli. Yani neyi tedavi ettiğini bilmemiz gerekiyor. Nerede tedavi yapıyor?
Hı hı.
Zaten bahsetmiş olduğum işte alt benlik de aslında, bilinçaltı demiş olduğumuz benlik de yani insanın henüz kendisinin farkında olmadığı tarafı. Şimdi şöyle bir kural vardır. Sorunu kim açıyorsa çözümü ondadır diye. Yani kapıyı kim kilitlediyse anahtar o kişidedir.
Tamam.
Ve insanların da aslında hani travmatik durumlar var ya, ya da insanların duygusal yaraları ve psikolojik rahatsızlıklar.
Hı hı. Hı hı.
Zaten kişinin psikolojik sıkıntılarını açan tarafı, sorunun oluşan tarafı zaten işte alt benlik demiş olduğum bilinç altında oluyor.
Sorun oradaki o travmayı yaşıyor zaten.
Tabii.
O duvara vuruyor.
İşte oradaki kodlamalarıyla alakalı. Yani aslında hani alt benlik bilgisayarın yazılımı gibidir.
Hı hı.
İnsanın yazılımıdır.
Hı hı.
Yazılımda hata varsa bunu yani bilgisayarın üzerinde, içerisinde işletim sistemindeki hangi ayarlara girersen gir onu düzeltemezsin. Sistem çöker. İnsan da biraz öyledir. Fakat insanın bilinçaltına, o alt benliğine hitap eden, telkin veren bir takım faktörler vardır.
Hı hı.
Örneğin işte hipnoz demiş olduğumuzda nedir? Aslında hipnoz hani doğal, insanın doğal bir halidir. Doğal olarak herkes her gün herhangi bir hipnoterapiste ihtiyaç duymadan 22 defa hipnoza girer.
Evet. Hı hı.
Yani hipnoz demiş olduğumuzda şu an sen bedenen burada ve zihnen başka bir yerde olduğunda hipnozdasın.
Hı hı.
İşte burada sinema devreye giriyor.
Pekala.
Bir filmin içerisine girip de o film içerisinde kaybolduğumuzda ve o film ne zaman bittiğini anlamadığımızda 2 saatlik film 5 dakikada bitmiş oluyor. Neredesin? Bildiğin o film içerisine giriyorsun.
Hı hı.
O film içerisinde bir karakterle özdeşleşiyorsun. Dolayısıyla onun söylemiş olduğu her kelime bilinçaltını telkin olarak işliyor. Ve orada eğer hasarlı bir şey varsa da onu iyileştiriyor. Yani bir hipnoterapistin bir danışanını ya da işte hastayı hipnoz altında telkin vererek sorunla ilgili, yani bildiğin telkin veriyor ona ve o sorunu çözmeye çalışıyor.
Hı hı. Aa,
Burada doğal olarak aslında bir film içerisine girdiğinde bir kişi eğer o filmde kendisiyle zaten özdeşleştirdiği bir şey var ki film içerisinde akıp gidiyor.
evet. Evet.
Ve bazen hani oturursun, hani sinemaya gidersin ama film öyle bir alır ki insanı içine, yani ne kadar zaman kavramını ortadan kaybolur.
Hı hı. İşte burada aydınlanmıştım ben. Şimdi hipnoz hocamdan ben terapi aldım. Yani hipnoz değil yani şey, her şeyi biliyorsun. Derin hipnozdan bahsetmiyoruz. Hocam size bilinçaltınızda bir yolculuğa çıkarıyor. Yani hayal gücünü kullanarak buradan buraya gidiyorsun, şunu şunu yapıyorsun.
Ya tabii.
O ben bu terapilerde çaktım yani aslında filmin biz ya hocamın yaptığı şey ya benim kurduğum, yazdığım filmi bana izleterek ben kendi bilincimde kurdurarak kendimi tedavi etmem ya. Diyelim ki birisi var, bir sorun çektiğim. Onunla işte bağlarım var yani hasarlı bir şeyler. Onları kopararak ve içinde temizleyerek, içinde bir film oynatıyor hocam.
Ama zaten şöyle bir şey var, hani işte insanın kendisini bilmediği tarafı dediğimiz o bilinçaltı var ya hani.
Ana karakteriymiş gibi. Evet.
Bir insanın %95'idir.
Hı hı.
Yani bir iceberg anlatılır yani.
Evet.
O iceberg'de işte görünen kısım şu an bizim görmüş olduğumuz algısal dünyadır. Yani neokorteks ilgilendiren, algılanabilen somut şeylerdir.
Hı hı. Evet.
Fakat iceberg o mudur? 1000 kat daha yerdedir, değil mi?
Evet.
İnsan da öyledir. Yani o yüzden 900 katlı insan deriz. Ve sadece görmüş olduğumuz insanın belki bir katı bile değil.
Bir katı bile değil. Bu yüzden hani işte bir sinemayla mesela bağdaştırırsak burada, sinemada insan o doğal hipnoz hallerinden bir tanesi de insanın film izlemesidir.
Hı hı.
Yani filmde aslında herkes hipnoza girer.
Evet.
Yoksa insanları 2 saat boyunca orada sinema salonunda para verip oturtamazsın.
Evet.
Ne oluyor burada? Şimdi sinemada salonunda var işte 100 kişi olduğunu düşün. Ve filmde bir sürü karakter var. Bir sürü replik var.
Aha.
Ve her insan orada kendisinden bir şeyler buluyor.
Hı hı.
Bir şeyle özdeşleşiyor ve kendini açıyor, teslim ediyor.
Hı hı.
Zaten dikkat edersek modanın kaynağı nedir? Modayla sinema arasında ve reklamcılıkla aslında sinema arasındaki yani bağlantı nasıl oluşuyor? İşte filmlerdeki 25. kareyi bilirsin. Bak direkt ne yapıyor aslında? 25. kareden bilinçaltına subliminal mesaj gidiyor. Yani şuraya saklayacağımız belki hiç görünmeyen işte bir tane obje örneğin hani işte oradaki bombacı mülayim.
Tamam.
İşte bu aslında yani şu an bizi izleyenler için bildiğiniz hani belki çoğu insan görmedi. Bir farkındalık oluşuyor.
Evet. Aha.
Onun için aslında görmüş olduğumuz her şeyi kaydediyor. Yani insanın evrendeki yeri, işte insanın bedeni bir kayıt cihazıdır zaten.
Yani bu fark etmeden bizim içimize giren şeyler subliminal mesajlar.
Mesajlar tabii. Ve aslında biz her şeyi alıyoruz. Şu anda buradayız. Sadece etrafımızda var olan ama dikkatimizden kaçan o kadar çok şey var ki.
Evet.
Fakat işte bunlar bizim alt benliğin dikkatinden kaçmıyor.
Evet.
Dejavu demiş olduğumuz olay da birazcık böyle bir şey. Hani yani nedir bir şeyi ya ben bunu daha evvel gördüm.
Hı.
Mesela diyelim ki ben burada bir tane işte yerlerde bir yerde bir obje var.
Evet.
Ben bunu fark etmedim. Yani bakıp da onu aslında işte kısa süreli hafıza, uzun süreli hafıza almadım. Farkındalığım yok.
Tamam.
Fakat onu bilinçaltım kaydettiği için ben onu başka bir yerde görüyorum. Ve görünce onunla bir bağ kuruyorum, onu seviyorum. Ama ben bunu bir yerde gördüm, bana hiç yabancı gelmiyor diyorum. Zaten aslında dikkat edersen işte bak filmlerde hani yapılan işte yani kıyafetlerden, dekorasyondan, ondan sonra yapılan reklamlara baktığımız zaman nedir aslında? Sadece o filmin konusuyla insanlar arasında bir sempati oluşturup daha sonra işte oradaki objeleri de kişilerin bilinçaltına aslında subliminal olarak yerleştirip alışveriş mağazasında onları gördüğünde onların beğenilmesini sağlamak.
Aha. Hı hı. Evet.
Nasıl oluşuyor beğeni zaten?
Evet.
Yani neden insanlar aslında hani baktığın zaman hani reklam niye çok önemli?
Evet.
Yani bugün işte sinema olmuş olsun, hani televizyon olmuş olsun, reklam sektörüne baktığımız zaman tamamıyla aslında insanların hani bilinçaltına bir takım yani şeyleri Yerleştiriyorlar.
Hı hı.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz deriz.
Evet.
Bir insan bir reklamı sevmemiş olsa bile eğer ona maruz kalmışsa ben bunu asla almam demiş olduğu şeyi bile bir gün bilinç altına o yerleştiği için o kişiyi zorlayıp aldırıyor.
Evet. Bunu bahsettik. Asıl billboard, yerleştirmeniz gereken reklam insanın bilinçaltı diye birazcık bahsetmiştik.
Bugün baktığımız zaman aslında hani niye bilinçaltı? Mesela mitolojiye baktığımız zaman, sembollere bakmış olduğumuz zaman yani çünkü bilinçaltı demiş olduğumuz aslında hani insanın hani %95'idir ama insanlığın tamamıdır. Yani ilk insandan bugüne kadar hani gelmiş geçmiş herkesin aslında ortaya koymuş olduğu bütün bilgilerin toplamıdır bilinçaltı.
Hı hı. Evet.
O yüzden bireysel bilinçaltı deriz, bir de kolektif bilinçaltı deriz. Ve insan da bu bağlamda bakınca insan sadece bizim algıladığımız gibi değildir. Algıladığımız kadar değildir.
İnsan nedir? Ne kadar?
İnsan aslında baktığımız zaman hani insanı biz 5 katman olarak görürüz. 5 katman. Birinci katman bedenimizdir. Taşıyıcıdır beden. O beden içerisinde işte bir bilinçaltı vardır. O bilinçaltı da üçe böleriz.
Evet.
İşte reptilyen benlik demiş olduğumuz sürüngen benlik vardır. Lembik demiş olduğumuz duygusal alan. Entelekt demiş olduğumuz işte bilişsel alan. Üzerine bilinç gelir. İşte şu an görmüş olduğumuz, algılayabildiğimiz somut dünya gelir. Onun bir de üstü var. Bakın ne yaptık işte? Beden dedik, bilinçaltı dedik, bilinç dedik. Üzerinde de işte biraz evvel bahsetmiş olduğum aslında bütün o insanların bilinçaltlarının toplamış olduğu, yani her bir telefonun iCloud'unun hafızalanmış olduğu bir alan var ya hani ana server.
Hı hı.
İşte orası da insanlığın serverı.
Evet.
Kolektif bilinçaltı diyor mesela Jung burada.
Evet.
Ya da işte Şadrak'ta buraya morfogenetik alan diyor. Hani biz de mesela hipnoz hümanisti biz buna can diyoruz. Can. Yani bütün canların bir toplanmış olduğu yerdir.
Bütün hepsinin bir oluş.
Bir de aslında ne vardır? Üzerinde ideal benlik vardır. O ideal benliğin üzerinde de biz ona büyük bilinç demiş olduğumuz aslında hepsinin toplamı vardır.
Hı hı.
Yani şöyle bir şey çizdiğimiz zaman, büyük bir daire çizdiğimiz zaman bu dairenin içerisine hani 4 tane daha küçük daire çizdiğiniz zaman ne oluyor aslında? O birinci dairenin içerisinde olan insanlar için gerçeklik nedir? O dairedir.
Evet.
Ama dışarıdan baktığınız zaman o 4 dairede o büyük dairenin içerisindedir.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında o tek bir dairedir. İşte burada aslında bakın nedir? Evren demiş olduğumuz alan işte o canda. Hani evrende hiçbir şey kaybolmaz deriz.
Hı hı.
Bir de evrenin ötesi var. Her şeyi kapsayan işte hani ve insanlığın işte bütün o hani bir yüce bir güç arayışı, yüceltmiş olduğu Tanrı arayışı.
Evet.
İşte kimilerine göre güneş, kimilerine göre ay, kimilerine göre yıldızlar, işte Hindistan'a göre hani inekler ya da herkese göre nedir aslında hani bütün bunlar nerede? İnsanın kendi içerisinde. İnsan, baktığımız zaman insan kelimesi o büyük dairenin kendisidir. Dolayısıyla deriz ki hani insan o büyük bilincin, yani beden o büyük bilincin insan formudur.
Hı hı.
Burada Mevlana der ya, okyanusta bir damla değil, bir damla da okyanusun. Şimdi bir okyanustan bir damla aldığımızda, onu analiz ettiğimiz zaman o okyanusa dair ne varsa hepsi onun içinde.
Hı hı.
Ya da işte bakın bugün DNA'ya baktığımız zaman değil mi? Bir tane, yani benim bir tane saç telimden, yanmış halimden bile yani soy kütüğümü çıkarıyorlar.
Evet.
Nasıl çıkıyor bu? Yani ben bir bütünsem eğer, benim tükürüğümden de aslında ben çıkıyorum. Saçımın telinden de ben çıkıyorum.
<laughs> Evet.
Parmak izimden de ben çıkıyorum. Hepsi ben. İşte insan da aslında bakınca hani ya da işte hani insan Allah'ın halifesidir denildiğinde yani aslında her bir insanın içerisinde yani sanki o büyük bilincin ziplenmiş hali gibi, küçük versiyonu gibi.
Hı hı.
Onu açtığın zaman içerisinde ne çıkıyor?
Hepsi.
İşte bütün evren insanın içinde olmuş oluyor. Yani insan hani sen kendini bir bedenden zannedersin ama sen aslında yürüyen evrensin derler.
Evet.
Yürüyen evren.
Evet.
Onun için burada işte bizim alt benlik demiş olduğumuzda benim bu insanlığa katmış olduğum her şey ve insanlığa dair yaşamış olduğum her şeydir. Benim depomdur. Dolayısıyla benim veri tabanım. Şimdi siz bir bilgisayarın veri tabanına yüklemiş olduğunuz güncelleme ile bilgisayar ona göre çalışmıyor mu telefon?
Evet.
Dolayısıyla işte reklamla, sinemayla, ondan sonra işte filmlerle ne yapıyor aslında?
Hı hı.
Benim bilinçaltımdaki veri tabanımı değiştirdiğinde ben artık o kişi olmuyorum.
Dolayısıyla hani bugün insanların işte hani Hollywood filmlerini izleyen insanlara baktığımız zaman dışarıda hani insanlar onlar gibi saçlarını tarıyorlar.
Hı hı.
Saç tıraşını ona göre yapıyorlar.
Evet.
Ona göre giyiniyorlar. Onları, o kelimeleri konuşuyorlar. Yani
Bize nasıl davranmamız gerektiğini öğretiyor.
aslında insanlığın dizayn edilmiş olduğu alanlardır aslında filmler. Yani geleceğimiz bir şekilde filmlerle dizayn ediliyor.
Evet.
Normalde her insan kendi iç dünyasında, işte bilinçaltı da bizim biraz insanın kendi iç dünyasında kendisini tasarladığı bütün tasarımların toplamıdır bilinçaltı da. Eğer ki tasarımda hata varsa kişide, atıyorum tasarımını yaparken korku üzerine yaptı tasarımı.
Çünkü yaptığı sanat kişinin ben aynasıdır.
Yani işte, ne oluyor? Bak korkuyla eğer ki bilinçaltını yapmazsa tasarımda bozukluk var. Bu sefer ne yapıyor? İşte kedi eğer ki kedi ya da köpeği, yılanı, yani kişi eğer ki kedinin ona saldırdığını, onun cırdığını hayal etmişse bunu içselleştirdiği andan itibaren kedi fobisi oluşur.
Hı hı. Hı.
Furkan, <clears throat> bir soru sorabilir miyim?
Tamam.
Hocam az önce dört tane yuvarlaktan bahsetti ya.
Aha.
Senin film afişinin üzerinde de sanıyorum dört tane yuvarlak ve içinde bir insan var. Fark ettin mi?
Sence
Etmişsindir.
o zaman?
Soruyu geçtik.
Aynı şeyleri farklı söylüyoruz demektir.
Şey filmle ilgili soru soruluyor da ben cevaplamıyorum. Başka her şeyi anlatıyorum.
Hı hı.
Canavarları, bilmem neleri, tanrıları, onları bunları. Filmde ne anlam yüklediğimi anlatmıyorum ama.
Evet.
O yüzden arasın dursunlar.
İşte senin filmin logosu hakikaten bak dikkatimi çekti şimdi, evet yani.
Logo biraz abimin bugün bahsettiği gibi şey kendi programında biraz bahsetti de hani tribal biraz yapısı var. Poster iyice karanlık. Yani insanları içinde aramaya yönlendiriyor.
Hı hı.
İlk başta o tribal havaya girsinler istedik.
İşte buradan bakınca bak aslında bilinçaltı çerçevesinde şunu bak mesela sadece logoyu değerlendirdiğimde değerlendireyim mi?
Bunu yapan adamı görebiliyor musun?
Yani yapan adamı orada mı?
Hissedebiliyor musun?
Onu yapan adam düşünce yapısı tamam, bak orada zaten 1, 2, 3, 4 tane şey var.
Düşünce yapısını yani. Evet.
Hatta dikkat edersen bir aslan kafası gibi görünüyor ve içeride bir insan da var. Ben bakınca gördüğüm. Yani burada hani bak şimdi şey var.
Ha.
Yani
O şey kaplan.
işte neyse aslan kaplan fark etmez, tamam mı? Yani <laughs> hayvan neticede hani.
Tamam. <laughs> Yaklaşabilir misiniz herhalde?
Bak şurada bir insan var değil mi? Yani bir insan modeli var burada. Bak insan burada var.
Hı hı.
Ve kişinin içerisinde hani bak bu insan özü işte dediğimiz aslında hani.
İnsan bedeni mi o? Evet.
Tamam mı? Ve bunu kaplayan aslında yani bu diğer bu şey de kişinin bu içgüdüsel tarafıdır. Yani her insanın içerisinde reptilyen benlik demiş olduğumuz her insanın içerisinde bir hayvan vardır aslında.
Hı hı.
Yani bunu aslında temsil ediyor. Ve diğer tarafta aslında şurası da bizim işte biraz evvel bahsetmiş olduğum aslında hani nedir? Şu alan, şu karanlık alanda işte bilinçaltı.
Evet.
Ve şurası baktığımız zaman aslında hani ve şuraya kadar tamam, bilinçaltı ve buraya bütün insanlık aslında. Her şey burada dönüyor.
Hı hı.
Ve burada evrende hiçbir şey kaybolmaz dediğimizde işte şurada hiçbir şey kaybolmuyor. Ve şurası aslında insanın <clears throat> şu bölgede bizim ideal benlik demiş olduğumuz insanın fabrika ayarlarının olmuş olduğu yerdir.
Hı hı.
Yani insanın en özü, yani ideal benliği, ideal olan tarafıdır. Ve işte bunu da aslında kavrayan ve burayı besleyen hani dışarıda büyük benlik, büyük bilinç demiş olduğumuz ve burayı besleyen,
Aha.
bura olmazsa bunların hiçbir tanesi yoktur.
Evet.
Yani buradaki her şey varlığını buna borçludur.
Grafik olarak çizebiliyor olmamız her şeyi çok güzel değil mi?
İşte aslında hani biraz da insan bir şeyleri bu işte sanatta, sinemada, resim yapmada, sanatçılık aslında bak nedir?
Hı hı.
İnsanın kendi iç dünyasındaki kendi özüne dair ortaya çıkarmış olduğu bir desen, bir işte grafik ya da bir resim.
Hı hı.
Yani baktığın, onu okuduğun zaman içerisinde hani işte sembol, bir sembol içerisinde bak bir sembolde belki binlerce sayfa kitap yazacak bilgi vardır.
Evet.
Hatta deriz ya insan DNA'sında. Bak bir insanın DNA'sında ki yani DNA demiş olduğumuz insanın bir tek hücresinin DNA'sına baktığımız zaman orada 3 milyar bilgi var deriz. 3 milyar bilgi.
Evet. Sığmıyormuş hiçbir yere.
Ve bu 3 milyar bilgi ne demek? Bu 3 milyar bilgi aslında 1000 cilt kitap demek. Ve bu 1000 cilt kitabı sayfa sayfa açtığımızda dünyanın bir yarısından diğer yarısına kadar dizebilirsin.
Hı hı. Evet.
Ve bir insan bunu hiç durmadan okumuş olsa 100 senede bitiriyor. Ve düşün ki insanda bu bir tane hücrenin DNA'sı ve 100 trilyon hücre var.
He, yani nasıl bir evren bu ya?
İnsan kim oldu şimdi? Yani aslında her bir, dolayısıyla bu dünyada baktığımız zaman aslında hani biz kendi filmimizi yazıyoruz.
Evet abi.
Kendi filmimizi yazıyoruz ve her insan kendi hayat hikayesini yazıyor ve her insan kendi hayat hikayesinden sorumlu. Hani demişler ya bir tane bilgeye, senin hakkında çok kötü şeyler söylüyorlar diye.
Hı hı.
Ya demiş ki herkesin kendi defteri istediğini yazsın. Önemli olan benim defterime ne yazdığım. Yani benim defterim demiş oldum.
Benim hikayem.
Senin hakkında ben ne düşünüyorsam seni kendi defterime yazıyorum. Sen de benim hakkımda ne düşünüyorsan beni kendi defterine yazıyorsun. O yazmış olduğun şey ben miyim? Değilim. Sendeki benim. Dolayısıyla aslında benliklere bakmış olduğumuz zaman, benliklere bakınca aslında bir yeryüzünde 8 milyar insan var diyoruz ya.
Evet. Hı hı.
80 katrilyon benlik vardır belki. Daha fazla sayamazsın.
Evet.
Açıklayayım mı bunu? Derin olacak ama.
Açıkla abi.
<laughs> Burada mesela iki kişiyiz değil mi şu an veya hani çok kalabalığız.
Hı hı.
Burada iki kişi değiliz. Bak benlik demiş olduğumuz şey eğer ki algılanan, somut olan şeyse burada iki kişi değil de biz 8 kişiyi sadece ikimizi saydığımızda 8 kişiyiz dediğimde ne dersin? Hoca halüsinasyon görüyorsun falan mı dersin? Çift mi görüyorsun? Kaç kişi görüyorsun diyebilirsin değil mi? Ama bak burada mesela baktığım zaman yani insanın bilmediği, kendisiyle beraber olan bir tamlığı var değil mi? Eğer insan şuraysa. Bak şu bölge.
Hı hı.
%100 insan. İdealiyle ve gerçek benliğiyle %100. Bildiği ve bilmediği taraflarıyla.
Evet.
Bir ben varım. Bütün. Tek olan ben varım. Bir de sen varsın. Tek, yani bütün sen varsın. Yaptık mı? İki. Ve benim, tamam mı? Kendimi tanıyabildiğim kadar ben varım. Üç olduk. Senin kendini tanıyabildiğin kadar sen varsın. Dört olduk. Benim yansıttığım ben varım. Ve benim yansıttığımdan senin algıladığın ben varım.
Of.
Ve senin yansıttığından da benim algıladığım ben varım. Kaç kişi olduk biz? 8 kişi olduk. Ve burada baktığımız zaman şu anda burada yani biz hani 8-10 kişi değil, belki 100 kişiden fazlayız. Düşün ki 8 milyar insan var. Ve 8 milyar insanın bir hani matematik olarak böyle bir yani şey yapsan, bir kombinezonları toplamış olsan yani okyanusun damlalarından daha fazla aslında insan yansıması ortaya çıkar.
<laughs>
Burada mı kaldık? Hayır. Gelmiş geçmiş 80 milyara yakın insandan bahsederiz.
Ben nasıl böyle bir şey olarak durabiliyorum fiziksel formda?
İşte nasıl ki o bir hücrende 3 milyar bilgi nasıl saklıyorsun?
Ben dediğim şey nasıl ya bu evrenin ürettiği bir şey bir fiziksel formda duruyor?
İşte yaratıcının işte burada aslında gücünü gösteriyor.
Haha.
Yani her şeyi birbirinin içerisinde gizlemiş. Dolayısıyla aslında bir şeyi ne kadar gizlersen gizle.
Hı hı.
Hatta şey vardır ya, bir yani söz vardır hani. Ya bilinmez bir hazineydin, bilinmek istedin.
Hı hı.
Dolayısıyla işte buradaki aslında asıl amaç insan kendisini okuduğunda benli, yani o bilinç altında bilmediği taraflarını keşfettikçe aslında insan ne yapıyor? Yani işte orada fark ediyor. Benim içerimde her şeyin var olduğunu ve evrenin benim içinde olduğunu. Ve ben sadece burada hani gelip yiyen, içen, çalışan, para kazanan, harcayan, yani ondan sonra ölen giden bir ot değilim.
Hı hı. Hı. Ete kemiğe büründüm.
İşte hani Yunus diye göründün demiş.
Hı hı.
İşte burada hani peki Yunus kim? Bir ben var benden içeri demiş oldun.
Yunus kıyafet.
İşte evet, işte o yüzden bu beden sadece bir taşıyıcı. Bak beden sadece bir taşıyıcı. Farz edelim ki senin işte hani burada bunu bir dünya olarak aldığımız zaman şurada, şurada evren olarak bunu düşündüğün zaman dünyayı göremezsin bile.
Evet. Tamam.
Yani şu bu evrenin kendisi olmuş olsa.
Hı hı.
Yani şurada dünyayı görme şansın yok. Hani nebula toz bulutunda aslında hani belki o nebula toz bulutunun toz taneciklerinin en küçüğü bile değil dünya.
Evet.
Ve biz oradayız şu anda. Ve burada olmamıza rağmen de hani bütünü görebilecek kadar bir şeyimiz var. Bu ne aslında bizim insanın içinde oluşturmuş olduğu sır, taşımış olduğu sır, en başta bahsetmiş olduğun hayal gücü ve işte aslında o hayal gücünü de ortaya çıkarmış olduğu işte hani
Sınırsız
filmler insanlığı alıp bir yerden başka yere doğru götürebiliyor. Eğer bunu, bakın büyük bir silahtır. Eğer bunu, insanlar sence neden bu sinema sektörüne sponsor oluyorlar ya da filmi komple parasını veriyorlar?
kendilerini bulmak için.
Hayır canım yani. Yani o film aracılığıyla, yani o film içerisinde koydukları atıyorum silahları, ondan sonra efendim yani büyük bir sektör var.
Aha.
Bir film dünyada çok büyük bir pazar ortaya çıkartıyor.